Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ben Mesut Solak. Bundan sonra Farklı Açı programında her hafta sizlerle birlikte olacağım. Bunu şu anda haftalık olarak yayınlamayı düşünüyoruz. Ama bazen Türkiye'deki ve dünyadaki gelişmelere göre anlık ihtiyaç duyulduğunda e, gazetecilik refleksiyle belki farklı zamanlarda yapabiliriz ama periyodik olarak şu anda yayınlamayı düşündüğümüz program haftalık olarak yayınlanacak. E, farklı açıda bazen konuğum, bazen konuklarım olacak. Bazen kendim bir haftadaki olayları, gelişmeleri, siyaseti, Türkiye ve dünyayı yorumlayacağız kısa başlıklarla. Bugün yirmi iki Mart, bildiğiniz gibi dün yirmi bir Mart'tı. Nevruz veya Nevroz diyebilirsiniz. Bir anlamda neydi anlamı? Tüm dünyada kabul edildiği gibi baharın gelişini müjdeleyen, artık soğuk kış gidiyor, bahar geliyor, yaz geliyor. Baharın müjdecisi, uyanışın müjdecisi bilinirdi Nevruz. Ama olaylara baktığımızda Türkiye'de sanki böyle bahara değil de böyle bir karamsar olmak istemiyorum ama kara kışa girer gibi bir durum var. Ne var? Birincisi artan korona vakaları. Artık bunun Türkiye'de değil, bence tüm dünyada da çığırından çıktı. Tüm dünyada da işte yasaklara, uygulamalara bir takım halktan tepkiler var. Türkiye'de de vakalar giderek artıyor. Yine belli kısıtlamalar var. Dün bir harita yayınlandı. Artık Türkiye'de yakında kıpkırmızı hale geleceğiz. Hani o tüm Türkiye kıpkırmızı olup ortada Türk bayrağımızı koyduğumuzda tam o görüntüyü geçecek. Bir önceki on beş gün önceki haritaya göre kıyasladığımızda büyük bir artış var. Ee, insanlar mikrofonu uzatıyor. Gazeteci meslektaşlarım niye çıkıyorsunuz diyor. Herkesin kendine göre bir gerekçesi var ama şimdi gerçekten iş bu işin içinden çıkılmaz boyuta geldi. Çıkan da haklı, çıkmayan da haklı. Yani bunun nasıl çözüleceğini artık bence sadece Türkiye'de, dünyada bulamıyor. Bunun bence tek çözümü işte İsrail'in yaptığı gibi aşı. Yani aşılanacak insanlar koruma altına alacaklar. Aşıdan sonra belli önlemleri, tedbirleri alacaklar. Bunun artık yani bazı uzmanların dediği gibi, tıp insanının dediği gibi yok on beş gün daha kapatalım, bir ay daha kapatalım. Yani dünya kapatamıyor bunu. Hele şimdi dün yine e, takip ettim. E, Antalya'ya çok erken bir tarihte şeyler gelmeye, Rus turistler gelmeye başlamış. Yani Türkiye artık ekonomisinin, ekonomik anlamda da turizme hazırlanmaya başlandığı bir dönemde yok on beş gün kapatalım, bir ay kapatalım. E bir taraftan da vakalar artıyor. Yani bu içinden gerçekten çıkılması zor. Bunun tek tek demek ki çaresi aşı. Türkiye'de de bugün e, ne gelindiğinde yaklaşık on altı milyon yakın, on altı milyon civarında doz bir aşı aldı. İşte bu da iki ile ikiye bölerseniz sekiz milyon gibi seksen milyonluk bir ülkeyle e, gerçekten nasıl içinden çıkacak e, anlaşılabilir gibi değil. Ama koronaya baktığımızda hani dedik ki program başında işte bir kara kışa girer gibiyiz diye. Yani koronada e, tablolar işte bir hafta sonra tekrar şeyler, ilk alınan uygulamalar tekrar gözden geçirilecek. Ama ben öyle yoğun bir kapatmaların olabileceğini artık çok sanmıyorum. Çünkü gerçekten küçük bir açılmada bile esnaf biraz rahat nefes alır gibi oldu. Öbür tarafta vakalar artıyor. Yani gerçekten içinden çıkılabilecek gibi değil. Yani koronada da bir kara kış müjdesi gibi yirmi bir Mart Nevroz olsa da, baharın müjdesi olsa da Türkiye'de korona konusu bence tüm dünyada böyle ama Türkiye'de böyle bir bahar müjdesi yok. Sanki böyle bir daha zor günlere girer gibi hissediyorum ben. Bildiğiniz gibi İstanbul Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ve sabaha karşı dört buçukta bir kararnameyle Türkiye ev sahipliğini yaptığı ve ilk imza atan bir ülke olarak artık burada olmadığını söyledi. Ama şu anda tartışmanın büyük bir boyutu şu noktada devam ediyor. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçti. Cumhurbaşkanı kararnamesiyle kaldırılabilir mi? Burada bir hukuki bir çatışma var. Uzmanların yorumları ve bu böyle yapılabiliyorsa o zaman meclisteki alınan bütün kararlar bir kararnameyle kalkabilir mi? O zaman meclisin ne anlamı kaldı? Yani böyle acayip bir tartışma noktasına geldi. Tabii ki buna Türkiye'deki belli bir kesim, işte kadın dernekleri, bir takım partiler ve kuruluşlar büyük bir tepki gösterdiler. İşte pazar günü gösteriler yapıldı, protestolar yapıldı. Bununla ilgili gerçekten bu işin içinden da nasıl çıkacak o da belli değil. Çünkü bu yaptığınız şey dünyada ve siz yargı reformu yapacağım diyorsunuz, rotamız Avrupa Birliği diyorsunuz, yakında toplanacak Avrupa Birliği'nden e, diyorsunuz ki artık biz sizle beraberiz. Ama tabii ki Avrupa Birliği ve dünyanın belli kesimleri bunlara çok sıcak bakmazlar. E, işte bir tarafta diyor ki ya zaten buna gerek yok. E, işte bu e, vardı ama kadın cinayetleri vardı. Ben bunu anlayabilmiş değilim. Özellikle İktidar Partisi'nden bazı genel başkan yardımcılarını e, şey yaptım, izledim. Ya bu varken kadın cinayetleri daha çok arttı diyor. Yani yönetici olan kişiler bunu nasıl söyleyebilir? Yani daha çok arttıysa artmaması gerekiyor. O zaman şu mu, şunu mu yapmak gerekiyor? İşte polisler varken, emniyet güçleri varken de hırsızlık oluyorsa o zaman emniyet olmasın. Yani hastaneler varken de insanlar hasta oluyorlarsa doktor da olmasın. Ya bu bunun böyle karşılığı olamaz ki. Kadın cinayetleri İstanbul Sözleşmesi olduğu halde de eğer artıyorsa yani bunun çözümü işte onu kaldırmak kaldırmaktan öte başka şeyler yapılması gerekiyor. Bir kesimde işte İstanbul Sözleşmesi'nin varlığının bir takım Türk örf, adet ve geleneklerine gayri ahlaki bir takım mesajlar verdiği içerdiği söyleniyor. Ama AK Parti'den işte başta milletvekili işte Özlem Zengin ve birkaç kişi de ben çünkü röportajı birebir izledim.
E, diyor ki ben defalarca okudum, böyle bir şey görmedim. Yani AK Parti tarafından da İstanbul Sözleşmesi'ne e, tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararnamesine kaldırıldıktan sonra bunları kimse söylemedi ama e, kaldırılmadan önce de e, böyle bir şey yok dendi. Ama buna tabii en çok sevinen kesim işte e, belli bir kesim oldu. İyi ki kaldırıldı dendi. E, ama burada tabii, tabii bizim kafamıza takılan kısım, yani bir meclisin aldığı, e, meclisten geçen bir uygulamanın, bir kararın kararnameyle kalkabilir mi? İşte bunu da koyduğumuzda Türkiye'deki siyasi gerginlik her geçen gün e, artmakta. E, yine siyasi gerginliklerin bir başka konuda milletvekili düşürülen H D P Kocaeli eski milletvekili Gergerlioğlu'ydu biliyorsunuz. Kendisi meclisten çıkmayacağım dendi diye e, grup odasındaydı. E, iki veya üç gün sanırım, üç günde orada kaldığında e, dün sabah işte namazını kılmaya giderken, abdest almaya giderken e, üzerini daha şey yapamadan, hani ayakkabısını bile giyemeden, maskesini bile takmasına izin vermeden işte emniyet güçleri tarafından gözaltına alındı. Daha sonra meclise yakın bir yerde karakola götürüldü, ifadesi alındı ve serbest bırakıldı ve anlaşıldı ki bu çok eskiden e, düşmüş veya kapanmış bir dava ile ilgiliydi. Yani şu an meclis, milletvekilliği düşürülen konuyla alakası yoktu. Ama bunlara gerek var mıydı? Yani şimdi e, kameralarda görmüşsünüzdür. E, meclisin içerisinde e, işte yaklaşık sayısı çok fazla emniyet güçleri tarafından e, bu şekilde e, götürülüyor olması. E, yine ismini şu anda not aldım ama bulamadım. E, bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilinin, e, aynı zamanda bildiğim kadarıyla genel başkan yardımcısı, meclise girerken e, yine dün e, aracının e, aranmak istenmesi, milletvekilinin bu konudaki dokunulmazlıkları var aranmak istemesi. Şimdi tüm bu tabloları koyduğumuzda ya bu, bu tablolar bize e, belli yaş grubu çok hatırlayacaklardır. E, yıllar önce doksanlar civarında o zamanki D E P milletvekillerinin yine meclise gözaltına alınmaları ile ilgili. Bu fotoğraflar, bu kareler yine emin olun bana. Şimdi bakın o gün onları yapan yöneticiler belki birçoğu rahmetli oldu veya birçoğu siyasi bıraktı. Yine bizim karşımıza çıkıyor. Bugün bu tablolar bizim karşımıza çıkıyor. Yani biz dünyadan tamamen kopuk, Avrupa'dan tamamen kopuk. Yani böyle bir dünya yok artık. Küreselleşen küçücük bir dünya var. Yani siz burada hapşursanız yandaki ülkesi çok yaşa diyecek. Yani böyle iç içe geçtiğimiz küresel bir dünyada yani siz e, izole bir şekilde yaşayamazsınız. Ben yaptım oldu diyemezsiniz. Yani bu tabloda hiç gerek var mıydı? Yani orada işte bir milletvekilinin ve algı nasıl yaratıldı şimdi? Namazını kılmasına izin verilmedi. Yani bunların emin olun bize e, Türkiye toplumuna, Türk siyasetine, e, hepimize öyle büyük faturalar oluyor ki ilerleyen zamanlarda. Bunlar değişik kuruluşlar tarafından, değişik ülkeler tarafından karşımıza bir şekilde getiriyor. Bunların bunlara meydan vermeye, bu tabloları vermeye, bu fotoğrafları vermeye, bu görüntüleri vermeye gerek var mıydı? Yani gözaltına alınması gerekiyorsa ki zaten alınıp sadece ifadesi alınıyor ve düşmüş bir davadan e, işte tekrar serbest bırakılıyor. Yani sonucu tabii ki biz hukuktan yanayız. Tabii ki kesinlikle e, hak, hukuk, adaletten yanayız. Olması gerekenlerden, kanunlardan yanayız. Ama bu yapılanlar öyle bir noktada bizim karşımıza çıkıyor ki yani hem üzülüyorsunuz hem bazen kızıyorsunuz. Ya bunlara gerek var mıydı diyorsunuz. Bu tabloyu işte gördük. Ayakkabısı, terliğini giymesine izin verilmeden işte yaklaşık on tane, yani sayı kalabalıktı çünkü böyle cep telefonla çekilmişti. E, tabii orada kaçının, çünkü hepsi şeydi, sivildi, yani resmi polis üniformalı yoktu. Kaçı e, emniyet görevlisi diye bilemiyoruz ama orada yoğun bir e, emniyet görevlisi olduğunu tahmin ediyoruz. İşte bir kişi gözaltına almak için meclis içinde o beş, üç kişi, beş kişi, on kişi oraya işte gidiyor, götürülüyor ve deniyor ki işte namazını kılmasına izin verilmedi, maskesini takmasına izin verilmedi. Ya bunlara gerek var mıydı? Bilmiyorum, hiçbir şekilde gerek yoktu. Yani bu, bu tür yapılan bu uygulamalar bizim karşımıza bir şekilde çıkıyor. Benim çıkmazsa, sizin çıkmazsa bundan beş yıl sonra, on yıl sonra çocuklarınıza, torunlarınıza çıkıyor e, diye bunlara üzülüyoruz. E, İstanbul Sözleşmesi'ni az önce konuştuk. Tabii ki İstanbul Sözleşmesi ile ilgili toparlamak istiyorum. Şimdi bu konuda tabii ki bizler gazete refleksi olarak birçok şeyden, bugünkü gazetemizi de zaten bir tarafın gazetesinin manşetini bu konuya ayırdık. Okumak isteyenler Twitter ve Twitter adresimizde birinci sayfası mevcuttur. Biliyorsunuz sadece abonelerimize her pazartesi günü göndeririz. Türkiye'nin ilk P D F gazetesidir. Ve Instagram'ımızda da birinci sayfası mevcuttur. Biz de tabii görüş almak için birçok yerle temasa geçtik. Bunlardan bir tanesi en doğal görüş almak istediğimizde Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ulaşmaya çalıştığımız İstanbul Kadın Kolları Başkanı'ydı. Kadın Kolları Başkanı'na ben bir mesajlaştık, yazıştık. Bir dönüş olmadı. Çünkü daha öncesinden de yaklaşık Mart başında bana bir röportaj sözü vardı. Hatta gününü kararlaştırmıştık. İşte Cuma olur diye bana bir kendisi şey bulmuştu, mesaj yazmıştı. Mart'ın başıydı, Mart bitiyor. Bugün yazdık. Çok sıcak bir gelişme. Bir dönüş olmadı. Sonra bana WhatsApp'tan bir yazı gönderdi. Açıp baktığımızda da anladığım kadarıyla bir basın açıklaması gibiydi. Ben çok isterdim. Yani İstanbul gibi bir metropolün kadın kolları başkanının e, tabii ki görüşlerini birçok yere ulaşmaya çalıştığımız gibi ama siz de takdir edersiniz ki böyle bir konuda e, en çok söz söyleyecek olan partilerden belki de ilki veya teki Cumhuriyet Halk Partisi'dir. E, dolayısıyla biz de ona ulaşmaya çalıştık. Konuyu şuraya biraz getirmek istiyorum. Ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde bazen e, haber almak anlamında ulaşmaya çalıştığımız kişilerden e, böyle şeyler yaşayabiliyoruz. Yani arıyorsunuz, dönmüyorlar, mesaj atıyorsunuz, dönmüyorlar. Bazı mesajda size randevu veriyorlar, randevularına geri dönmüyorlar. Ee, bir eleştiren bir yazı yazdığınız zaman veya bir haber yaptığınız zaman, bir yorum yaptığınız zaman, ki Yeşim Hanım'la tanışmamız öyle olmuştu. Hemen geri dönüp ya Mesut Bey bu böyle değildi, şu öyleydi deniyor. O zaman tabii ki buyurun efendim, ay ay gelin, e, kamera ekranlarımız size açık. Bir değerlendirelim. Eğer bizim yaptığımız haberde bir yanlış algı varsa biz de bunu dile getirelim dediğimizde e, bir dönüş olmuyor. Üzülüyorum çünkü İstanbul gibi bir yerin kadın kolları başkanıysanız eğer verdiğiniz sözü tutmanız gerekiyor. Nezaketi korumanız gerekiyor. E, verdiğiniz randevuda yayına gelemeyeceksin bile mazeret belirtmeniz gerekiyor. E, sizi ne iletişime geçen ben veya bir başkası bir gazetecidir. Tanıdığınız, bildiğiniz bir gazetecidir. Yayınlarını takip ettiğiniz bir gazetecidir. Ve yayınlarını takip ettiğinizde hatta yayınlarından demek ki takip ediyorsunuz ki bazı yaptığımız yayınlarla ilgili hemen dönüş sağlıyorsunuz. Dolayısıyla İstanbul Kadın Kolları Başkanlığı koltuğunda olan bir kişinin Cumhuriyet Halk Partisi gibi basın özgürlüğünü e, savunan, basın özgürlüğünün yanında olan bir partinin Kadın Kolları Başkanı'nın bizim gibi sadece kendi imkanlarıyla bir e, met şeyin, holdingin, bir patronajın değil, sadece kendi imkanlarıyla e, YouTube üzerinden ve sosyal medya üzerinden yayıncılık yapmaya çalışan, kendi imkanlarıyla bağımsız gazetecilik yapmaya çalışan ben veya kim ol, bir başka meslektaşım kim olursa olsun saygı göstermeniz gerekir diye düşünüyorum. Bu konuda yine bu yayından sonra da e, ki daha önce davet ettim, katılmadınız ama ben yine davetimi yapmış olayım. Yine bu yayından sonra da burada yaptığım yorumla ilgili fikirlerinizi paylaşmak isterseniz seve seve sizi yayınıma davet ederim. Seve seve bunları konuşuruz. Ama sizden ricam lütfen verdiğiniz sözlere ve randevulara sadık kalınız. Bu ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde bazen milletvekili düzeyinde, yönetici düzeyinde biz bunları yaşıyoruz. Ondan sonra da basın özgürlüğü konuşulursa, bağımsız gazetecilik konuşulursa, işte siz önce bağımsız gazetecilere, basın özgürlüğünü savunan tarafsız gazetecilere verdiğiniz sözleri tutacaksınız, sahip çıkacaksınız. Sahip çıkmaktan kastımız nedir? En azından onların haberciliklerine, gazetecilik yapmalarına değer göstereceksiniz. İstanbul Sözleşmesi gibi önemli bir konuda bugün e, Türkiye'nin belli bir grupları, belli bir dernekleri, belli bir platformları, işte İstanbul'da, Kadıköy'de ve birçok ilde bir takım protestolar yaparken biz de doğal olarak kadın kolları olarak sizin görüşünüzü almak istedik. Ama alamadık. Buradan da tek taraflı kendi yorumumuzu yaptık. Cevap hakkınız saklıdır efendim. Evet, bu programda çok uzatmadan çok kısa nokta vuruşlarla yorumlarımızı yapacağız. Farklı açıdan ilerleyen günlerde Tabii ki e, konuklarım da olacak. Bazen bir konuyu birkaç kişiyle de konuşmak isteyeceğim. Ama ben de derim ki artık Bitaraf T V'de benim de sadece kendime ait bir programım olsun. O kadar da olsun artık yani, değil mi? Ee, evet sevgili izleyenler, Bitaraf T V'de farklı açıda Mesut Solak olarak e, yorumlarımızı, söylemek istediklerimizi bu programda ilk hafta itibariyle söylemeye başladık. Gelecek farklı açıda görüşmek üzere.